Bir de keriz, pazar kerizleri. Bana bak. Para beyler, belediyeye gidelim hep beraber. Ne oldu ya?
Sonra önce dedi Yusuf uçaklar uyuyor dedi. Yusuf'tan gelmiyor. Yusuf'tan gelmiyor.
Hayret bir şey ya.
Önceden yani geçen sene tek dükkana kırk lira para veriyorduk. Şimdi tek dükkan yüz, yüz lira oldu. Yüzde yüz elli zam yaptı. Ne istinaden yaptı? Belediye arıyoruz, muhatap bulamıyoruz. Kocaeli diğer belediyeler yüzde otuz zam yaptı. Bu yüzde yüz elli zam yaptı. Yani sebebini bulamıyoruz, arıyoruz, muhatap bulamıyoruz karşımızda. Herkes tepkili.
Çok fazla buluyoruz çünkü yapılan zam oranında biz tezgahlara o zammı yansıtamıyoruz. Yansıttığımızda müşteri bizi suçluyor ve siz zam yapıyorsunuz diyor. Ama belediyelerin bize zam yaptığını bilmiyor. Hani sadece e, bu zam değil, her türlü her hafta sorma ver paraları oluyor burada, var. Çöptü, e, işgaldi, bilmem ne, sürekli biz e, zamlara maruz kalıyoruz ve çok şikayetçiyiz bu durumdan. Memnun değiliz.
Dünya tarihinde görülmemiş ya, yüzde yüz elli zam mı olur? Belediye zam yapıyor, bir de kendi tapulu yerimiz burası. Tapulu yerimize para ödüyoruz her ay. Her ay işgaliye diye para alıyorlar. Yazık günah ya. Biz malımıza zam yapamıyoruz. Yüzde yüz elli zam. Olmaz böyle.
Tapulu yerin kardeşim işgalisi olmaz. Misal bizim dükkanımız var. Dükkana işgali kesiliyor mu? Hangi belediye alıyor bunu? Buralar dükkan olarak geçiyor tapuda kardeşim. Belediyenin değil burası. Şahısların yeridir burası. Biz eskiden işgale veriyorduk. Hadi öyle olsun diye yani. İdare ettik yani. Tapulu yerin işgalisi olmaz.